Her şeyi ve hiçbir şeyi. Bu bizim bakış açımıza bağlı. Eğer bir birey olarak biz etki alanımızın neler olduğunu başta fark eder isek, şimdi en basitinden hepimiz yemek yiyoruz, bir takım alışverişlerde bulunuyoruz, bir yerden bir yere gidiyoruz. Bunları yaparken de bir takım tercihlerde bulunuyoruz. Bu tercihleri farkında olarak yapabilmek bizim için büyük bir öneme sahip. Herkes aynı anda bu farkındalığa sahip olduğunda bu bir dönüşüm yaratıyor. Bir birey olarak bizim yaptıklarımızı sadece kendi sınırımız içinde düşünmeyelim. Etrafımızı etkilediğimizi de unutmayalım. Yani başkaları da bize bakarak, "Aa, bu böyle yapıyor, ben de böyle yapayım" diyebiliyor. O yüzden yapabileceğimiz çok şey var. Bu bakış açımıza bağlı ama hiçbir şey de yapmamayı tercih edebiliriz.